Sana ey Muhammed Zülkarneyn hakkında sorarlar, şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, bak Allah vahiy ile biliyor, size ondan öğüt ve hatırlatma olarak bazı bilgiler vereceğim. Demek ki bütün Müslümanlara öğüt var. Ve bu öğüte Müslüman uymakla mükellef. Bu öğüt farz. Öğüt diyor çünkü Allah. Öğüt. Ve hatırlatma. Hatırlatmaya uymak da farz. Buradaki hükümler ahir zamanla da ilgili olduğu için çok önemli. Gerçekten biz ona yeryüzünde sapasağlam bir iktidar verdik. Ancak Mehdiyet devrinde olacak bir şeydir bu. Sapasağlam iktidar. Bütün iktidarlar her an gidecek gibidir. Bir tek Mehdi'nin iktidarı sapasağlamdır. Yani yıkılması mümkün değil.
İnşallah.
İnşallah. Evet. 110 ayet Kehf Suresi.
Maşallah.
Bediüzzaman da ona işareten 2010 diyor. Mehdiyet'in en güçlü atağa geçti tarih. Bak hükümet bile verdiğimiz tarihi, 4 yıl önce verdiğimiz tarihi veriyor. 2023'te diyor evvel Allah tamam diyor hükümet.
Maşallah.
1071 Malazgirt, 2071 dümdüz dünya hakimiyet İnşallah.
Maşallah.
Bunu da Başbakan söylüyor. İnşallah. İnşallah.
Maşallah.
Devlet bu olayın farkında, bilinçli olarak farkında. Turgut Özal da farkındaydı, Demirel de farkındaydı. İttihat İslam'ın olacağını ve Türkiye'nin önce olacağını herkes biliyor.